Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte elimizde bulunan özel takımları GO2cam'de nasıl çizebilir, nasıl kaydedebilir ve bu takımları program yaparken nasıl seçebiliriz? Hep birlikte başlayalım. GO2cam açılım penceresinde bulunan takım ve takım kütüphanesi oluşturma ikonunu seçiyorum. Ve GO2cam takım oluşturma ekranı beni karşıladı. Tel kafes ikonunun alt penceresinde bulunan çizim komutunu seçiyorum. Ve ardından açılan pencerede çizim komutunu seçiyorum. Açılan penceredeki X ve Y değerim takımımı çizerken başlangıç referans noktalarım 0, 0 olarak yazıyorum. Ve takımımı çizmeye başlıyorum. Kontrol tuşuna basarak gizli olan ızgaramı açıyorum. Bu sayede daha düzgün ve ölçülü çizimler yapabilirim. Benim ızgaram burada genişlik ve uzunluk olarak 1 mm. Çizim kırpma komutunu seçip 3 mm olan çizimimi kırpacağım. Ben buraya bir form yapmak istiyorum. 2 nokta Y ile bu formu çizeceğim. Radyüs değerimi radyüs kısmına yazıyorum. Ve geometrimi kapatıyorum. Kontürümü kapattım ve geometrimi onaylıyorum. Oluştur ikonuna tıklayıp alt penceresindeki formlu takımdan ikon seçimini yapıyorum. Profili tanımla ikon seçimini yapıp geometrimi seçiyorum.
Mouse'umun sağ tuşuna tıklayıp seçmeyi onayla diyorum. Geometri seçimim tamam. Ardından formlu takım oluşturma ikonuna tıklıyorum. Bu açılan pencerede takımımı kaydetmemi istiyor. İsim vererek kaydediyorum. Ve oluşan takımı görebiliriz. Ben bu takımı kullanıcı takımlarıma kaydetmek istiyorum. Kaydet ikonuna tıklayıp kaydediyorum. Formlu takımımızı kaydettim. Ben bu takımı kullanıcı takımlarında görmek istiyorum. Penceremi kapatıp freze modülünü açıyorum. Çevre dolaşma komutunun alt penceresinde takım seçimi ekranında form takım ikonunun altında oluşturmuş olduğum takımımı görebiliriz. Takım oluşturma komutu sayesinde özel takımlarımızı çizebilir ve kaydedebiliriz. Güncel videoları takip etmek için abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.